Selam dostlar. Bugün günlerden pazar. Kırıkkale'deyiz. Bahçeye geldim öğle saatleri. Ee, bir iki konu var böyle sizinle dertleşmek istiyorum diye düşünüyorum. Ee, lütfen fikirlerinizi en baştan söyleyeyim ki belirtin. Yanlış mı yapıyorum ya da ne yapmam lazım? Ee, tavukları da çekeceğim. Tavuk pazarını da çektik. Zaten konumuzun biri tavuk pazarı. Tavuk pazarı ile ilgili. Bir de şu kuşları geçen paylaşmıştım. İçinden efsaneler çıkar diye. Neyden ürktüler? Bakın bir tanesi uçuyor şu kır kanat olan. Hatta söylemiştim de. Şimdi o havaya kendini attı. İnmeye çalışıyor. Bakın. Toplu bir pırıltı oldu inerse, inebilirse. Bunu da bir göstereyim dedim. İçlerinden efsaneler çıkar. otuz çift kuş sahiplendireceğim arkadaşlar. İçinden takım tek yok. otuz çifti toplu bir kişi bakacak bir kişi. Satacak bir kişi. Bakın kuş böyle. Yani ben bırakmıştım, uçuyordu. Uçarken de size göstereyim dedim. Daha hani güzel atlamalarını da gördüm. Biz onun bir kardeşini de uçuruyoruz. Onu da vereceğim bu arada. Ee, burada güvercinlerin hepsini bir sahiplendireceğiz. Ee, tavuklarımızın da çok büyük bir çoğunluğunu, köylü tavuklarımızın neredeyse hemen hemen hepsini sahiplendireceğim arkadaşlar. Ee, videonun başında söylemiş olayım. Bunun için bana Instagram'dan ulaşın lütfen. Direkt mesajla. Ee, burada bizim karantinadan çıkan hayvanlarımız var. Daha doğrusu çıkan değil. Karantina kümesimizi babam buraya taşımış. Ee, şu yavrularımız da karantinadan çıkmıştı ama bunlara alışsın diye bunların yanına koymuş. Bunlara bir düzen vermemiz lazım. Şurayı bir açayım. Burada taşımız varmış. Taşı önüne koyalım. Karantinada bir tane köy tavuğumuz, bir tane sultan kırığı. Bir çiftte iyileşmiş bir hintimiz var da. Onlar da bir ara bir karantinaya girmiş çıkmış. Babam diğerleriyle kavga ediyor diye oraya almış. Ee, Hint horozumuz geçen videoda biraz düşünüyordu. Ama toparlamış kendini. Ee, şimdi yenice bıraktım ama hala bir kırgınlığı var. Ona bakacağım tekrar. <laughs> Burada da e, yarkalarımız var diyeyim. Yani son kalan yarkalarımız. üç tane, başka yok. Böyle de genel köy tavuklarımız. Arkadaşlar bu şapkalı tavukları e, değerli bir abim istedi. Tamam dedik. Hatta para pul problemlerimiz de yok. E, ama daha vermedik kendisine götürüp. Öyle düşünün. Şapkalı tavuklarımın dört beş tanesini verdim. Bu beyaz onlardan biri. O işte şu siyah onlardan biri. Sarısı var onlardan biri gibi düşünün. İçine de bir tane Hint kırması koyacağız kuluçkalık için.
Şu beyaz tavuk onlardan biri. Bu taraftaki gelinlikli dediğim tavuğumuz. Şöyle bir tane e, Brahma horozumuz var. Daha civciv o da. Kuşlarımız devamlı bir şeyden ürküyor. Ben de tedirgin oluyorum. Kusura bakmayın. Hayvanlar evden gelen atıkları verdim. Atıklar dediğim salata, şu bu atıkları. Ördekler her şeyi tüketiyor arkadaşlar. Ağır ağır da şöyle konuya gireyim istiyorum. Arkadaşlar bugün e, Kırıkkale'ye pazar videosu yapmaya geldik. Daha doğrusu ben bu hafta hep Kırıkkale'deydim kişisel işlerimden dolayı ama pazara da gittik sabah. Videomuzu çekiyoruz. Ee, Kırıkkale pazarında, hatta pazar videosunda da söyledim, çarşamba günü yayınlayacağım. Ama oraları keseceğim galiba. Pazar videosunda bir tane abimiz arabayla, Kırıkkale'de arabayla e, tavuk satıyor. Hani belki videolarımı takip eden arkadaşlar bilirler. Bugün de Ataks tavukları vardı. Ee, bir gayret bizi görünce gel çekelim kardeşim falan filan gittik. Yani herkesinkini çekiyoruz, onunkini de çekiyoruz. Biz size tanıtıyoruz. Onların işi de pazarlamak. Yani kimseye bir kızgınlığımız yok. Bazısı çekme beni diyor. Bazısını da çek diyor. Rica ediyor hatta. Yani biz zaten çekiyoruz. E, kimseyi seçmiyoruz pazarda. E, tabii bir böyle tilt bir olay yoksa. E, tavukları anlatmaya başladı işte pazarın da sonlarına doğru. İşte şu şöyle bu böyle falan filan. Dedim ki bu atakslar biraz yumurtlamış. Ee, kastım bu tavukların çıkma olduydu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu atakslar çıkma. Benim biraz yumurtlamış dediğim tavuk hani o da kırılmasın. Yani o da ekmeğinin peşinde. Ee, ben de hani kırmadan ama şimdi size de yanlış şeyleri yönlendirmek istemiyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki pazarda ta ataks tavuk kırk lira otuz lira. Ya tamam, pazarda otuz liralık kırk liralık tavuğu işte ben bir şekilde size anlatmam lazım yani. Hani ee, şimdi bir arkadaşımız gidiyor pazardan tavuk alıyor, sonra geri bana yazıyor, diyor ki atıyorum falandan tavuk aldım böyle çıktı. Ya kardeşim herkesin gözü var. Ee, ben de kendi bildiğim kadarıyla anlatmak zorunda hissediyorum kendimi size. Ee, kimseden alışveriş yapın demiyorum. İyi hayvana, pırıl pırıl hayvana da pırıl pırıl diyorum. Yani ne pazardaki herhangi bir esnaf çıkarıp cebime elli yüz lira para koyuyor. Aa senin yüzünden tavuk satıyoruz diye. Ne de böyle bir talebim var. Yani böyle bir talebim de yok benim zaten. Benim hobim bu. Siz de benim bildiğim kadarını size anlatıyorum. Sizin bildiğiniz bir şey varsa da seve seve dinlerim. Ee, neyse konumuza geri dönmek gerekirse, arkadaş tavuğuna ben biraz yumurtlamış deyince o da bir gayret anlatacaktı. Ee, dedi ki ya sen benim malımı kötülüyor, kötülüyorsun.
Dedim ki abi ben senin malını kötülemiyorum. Yani neyse onu söylüyorum derdim. Herkesin doğru bilgi alması. Diyor ki on aylık. Arkadaşlar ona da eyvallah. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kimse on aylık ataks tavuğunu satmaz. on aylık ataks tavuğun eğer kapalı bir kümeste değilse uzunca bir ibiği olmaz. Bakın hani bunları bilmiş kişi, bilir kişi olarak söylemiyorum. Bunları araştırarak internetten siz de okuyabilirsiniz. on aylık ataks tavuğunun kapalı bir kümeste değilse tüyleri eksik olmaz. Ha ne olur? Mevsimindedir tam, geçiş zamanıdır. Ki önümüzdeki ay o geçiş zamanı. Nisan gibi. Geçiş zamanıdır. Hayvan tüye girer ama kel olmaz. Diyor ki içine horoz bırakmış. Eyvallah abi, ben buna da inanıyorum. Şimdi horoz bırakılır kümese. Örnek veriyorum. Şimdi benim burada kırk elli tavuğum var. İçinde üç tane falan horozum var. Ben az horoz bırakıyorum. Şimdi buradan kuluçkalık kullanmadığım için yumurtayı. Şu an kullanmadığım için. Zamanı geldiğinde horozu arttırıyorum. Tavuk kelleşir mi? Benim de kel tavuğum var. Sırtı kel tavuğum. Nerede? Göremedim. Tavuk kelleşir. Ona da eyvallah. Ama on aylık tavukta olmaz bu. Hiçbir yumurta üreticisi on tavuğa bir horoz bırakmaz. on tavuğa bir horoz tavuğu kel yapmaz. Ya bunların hepsini ben biliyorum. Dedi ki kardeşim benim olduğum kısmı sil videodan. Hay hay sileriz abi. Onda da bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin diyor ki sen benim malımı kötülüyorsun. Abi benim kimsenin malıyla, kimsenin iyisiyle, kimsenin kötüsüyle işim yok. Ben gözümün beğendiğine, aklımın yettiğine, doğruya doğru, eğriye eğri derim taraftarıyım. Şimdi yani şu kaza bakıp bu kaz Amerikan ördeği işte ne kaz diyorum işte ördeği demek mümkün mü değil değil mi? Yani ben bunu kendimde de demem. Başkasında da demem. Bakın diyorum ki bu tavuk köy tavuğu. Şimdi hiç anlamayan arkadaş kardeş için bu tavuk Ligorin, Tintet gibi bir tavuk. Ama gelin arkadaşlar bak tavuk döndü zaten. Sırtındaki siyah benekleri görüyor musunuz? Sıplaşlık var. Gagası siyah. Bu tavuk köy tavuğu. Şimdi ben bu tavuğu köy tavuğu derim. Biri gelip bana derse de ki bu Ligorin, abi o zaman öbürünü al derim. Doğru mu? Şimdi bunu anlayana köy tavuğu. Anlamayana Ligorin, Tintet, aklınıza ne geliyorsa. Ama bu tavuk köy tavuğu mesela. Şimdi biz videoyu kapattık. Abiyle de biraz sohbet ettik. Ben o da kırılsın istemem. Çok Allah var yani hani Allah gönlümü biliyor. Ben ne kırılsın yani, adam ekmeğinin peşinde yani bir lira iki lira üç lira tavuk başı belki kazanacak, evine ekmek götürecek. Kimseyi üzmek de istemem. Ama kimseyi kandırmak da istemem. Benim yüzümden kimse kandırılsın da istemem. Yani adamı hayvanların e, yumurtlamış, biraz yumurtlamış dedim. Ki bu benim biraz yumurtlamışlarım, bu tavuklar yumurta için kullanılmış demek.
Adam bildiğin bize küstü. Küsebilir. Hatta bununla ilgili ufak bir tartıştık. Yani hani pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Tartışmaktan korkumuz, çekincemiz de yok. Ama dediğim gibi şahsım adına ben üzüldüm. Bakın benim kel tavuk da şu boynu kel, bak öbür taraf. O tavuk mesela tüyden öyle çıktı. Boynundan tam tüy çıkmadı. Tüyler az. Yaklaşık da iki yaşında. Yani bir buçuk yaşında da iki diyelim. Arkada yatıyor arkadaşlar yerde. Köy tavuğu. Köy tavuğu. Çatır çatır da yumurtlar. Bakın çatır, bak altında yatıyor şu an. Yerde yatan tavuğun bakın. Altındaki tüyler de az. Öyle çıktı. Tüyden çıkınca tüylerini tamamlayamadı hayvan. Öyle kaldı. Tüyleri de biraz hassas. Ama çatır çatır yumurtluyor. Benim de hoşuma gidiyor. Gibi. Velhasıl arkadaşlar ilk konumuz bu. Ben pazarda e, vatandaşın tavuğuna iyi, kötü, doğru, yanlış demeye devam mı etmeliyim sizce? Yoksa hayırlı olsun deyip geçelim mi yani? Hani herkesin kendi malı tabii ki de kendine güzel. Hiçbir lafım yok, gene söylüyorum. Yoksa sadece bakalım hayırlı olsun abi deyip geçelim mi? Bu birinci konumuz abi. Bu videoyu da hemen şu an çekiyorum. Muhtemelen bir, bir saat içerisinde de siz seyrediyor olacaksınız. Bunun dışında abi ee, hayvanları sahiplendireceğimi söyledim. Bir de bir konumuz da şu. Ee, şimdi biz hep bunları çektik. Güzel. Ee, siz gördünüz. Biz tavuktan bahsediyoruz. Kuştan bahsediyoruz. Diyorum ki bu tavukla yapılan bir mangalımız var. Biz, ben biraz mangal pişirmeyi severim. Ee, hazır tavuğa da karşıyım ama bakın tavuğumuzun biri telden yukarıya çıkıyor. Ee, hazır tavuğa da karşıyım ama mangalda başka türlüsü olmuyor. Bu tavukları mangalda yapmak için önce haşlamak gerekiyor. Ee, yani öyle pazar tavuğu gibi değil. Bu tavuklardan da size bir tavuk kanat pişirme videosu çekeyim mi? İster misiniz böyle bir şey? Yani genelde etrafımdakiler iyi yaptığımı söyler. Ee, bilmiyorum doğrudur yanlıştır. Böyle bir video paylaşalım mı? Ee, yemek paylaşmak benim pek işime gelmese de e, bu tavukları sadece beslemiyoruz. Nasıl yenildiğine dair de e, fikirlerimizi sizlerle paylaşalım mı? Bu da diğer bir konumuz abi. İkinci konumuz olsun. Ee, anlatacaklarım da bu kadar. Biraz sistemkar bir video oldu. Yani sistemkar değil, hakikaten fikirlerinizi merak ediyorum. Yani pazardaki hayvanları şimdi bizi seyreden herkese bu işten sonuna kadar anlıyor değil yani. Çoğu hobici, çoğu meraklı, çoğu evime taze organik yumurta götüreyim diye üç beş tavuk alan ya da besleyen insanlar.
O yüzden hani fikirlerimi söylemem doğru mu yanlış mı? E, bunları merak ediyorum. Siz, siz ne dersiniz? Sizce fikirlerimizi paylaşalım mı? Bu arada dediğim gibi o arkadaşın olduğu bölümü önce çıkartmayacaktım. Sadece karartıp yayınlayacaktım. E, ama şu an düşündüm, çıkartacağım abi. Yani o abinin de e, işi bu. Yapacak bir şey yok. Yani böyle de alışmış, böyle de gidecek. Tavuğumuz bakın aynı telden çıktı. Tel örgünün dışına atladı. Bu tavuğumuzu da sahiplendirdik bu arada arkadaşlar. Sadece gideceği yeri bekliyor. Dediğim gibi e, biz şu an e, bir kendi e, kişisel işlerimizden, meşgalelerimizden dolayı tavuk sayımızı azaltacağız. E, azaltacağız. Neredeyse köylüleri bitirme raddesine getiririz. E, sadece şu Hint kümesini bırakacağım arkadaşlar. Bunda da bu kanı bir daha bulmak mümkün olmadığı için bırakacağım. Yoksa Hint yavrularından da sahiplendirdim. Gene burada şu arkadaki horozumuz genç, yavru horozumuz ve e, onun yanındaki feriğimiz sahiplendirilebilir. Ama şu horozumuzun durumuna da biraz bakarım. Eğer e, bu horozumuzun gidişatını beğenmezsem onu sahiplendirmem arkadaşlar. Çünkü bize bir horoz lazım aynı kandan. Bu horozumuz şimdilik duruyor. Ee, dediğim gibi bu şekilde bir video yaptık. Ee, izleyenlerden, fikrini paylaşanlardan, fikrimi paylaşanlardan, e, doğru yapıyorum, yanlış yapıyorum diyenlerden yorumları bekliyorum. Ee, arkadaşlar gene söylüyorum, herkesin malı kendisine çok iyi. Benim malım da bana çok iyi geliyor. Bu konuda da zerre bir şeyim yok, kıskançlığım yok. İsteyene istediği hayvanı da sahiplendiririm. Çünkü e, biri bir hayvanı beğeniyorsa ve vermiyorsanız o ölüyor. Ben buna da inanıyorum. E, bununla beraber şunu da söyleyeyim. Gene bir arkadaşımız Ankara pazarından bir abimizden alışveriş yaptığını söyledi. Tavuklarla ilgili hastalık problemi yaşamış. Arkadaşlar bu şöyle. E, hastalık maalesef, bakın benim şurada da dediğim gibi bak tavuğumun biri hasta. E, şöyle hastalıkta arkadaşlar e, birazcık kümes değişikliğinden olur bir. E, kümes şartlarından, tozdan, kirden, hijyenik olmayan kümesten olur iki. E, kümesinize aldığınız, koyduğunuz her hayvanı ya temiz yerden geldiğine emin olun ya da bir süre başka kümeste bekletin. Bu üç. Lütfen kümeslerinizi düzenli temizleyin. Lütfen kümeslerinizdeki toz yapacak maddeleri kümeslerinizden uzaklaştırın.
Yani toprak toz yapmaz arkadaşlar. Toprak, toprağın yaptığı toz değil bahsettiğim toz. Örnek veriyorum. İşte geçenlerde gene bir abime hayvan götürdüğümde işte talaş koymuş. Çok üzüldüm. İnce talaş hayvanlara işte zarar vermiş. Hani bununla ilgili daha önce yaşayanlar da yorumlarını yapabilir. Yani hani olabilir. Bir, bile bilmiyor olabiliriz. Ee, ben dediğim gibi sağlıklı besleyelim diye çabaladığım bu düzende ee, işte bir tane abimiz diyor ki hayvanlara e, ev atığı ve ekmek vermeyin. E, ben arada ekmek veririm arkadaşlar. Mayalanma için gerekli. Yani ekmeğin içindeki maya hayvanların sindirim sistemi için gerekli. Ya da maya vereceksiniz yemiyle beraber. Ya da hep hazır yem kullanacaksınız. Onun dışında benim size verdiğim hayvanlar da ölebilir arkadaşlar. Ee, hiçbirimiz yaratıcı değiliz. Bunların da bir ömrü var. Ve örnek veriyorum, benim bahçemdeki olan bakteri kültürüyle aynı balıktaki gibi düşünün. Akvaryumcuya gidiyorsunuz, iki tane balık alıyorsunuz. Sizin yüz tane balığınız var. Getiriyorsunuz, içine atıyorsunuz. Getirdiğiniz iki balık yaşıyor ama sizin yüz balığınız ölüyor. Ya da atıyorum getirdiğiniz iki balık ölüyor, sizin de iki tavuğun balığınız ölüyor gibi. Yani bir bakteri kültürü var aslında. Tüm doğada, insanlarda da vardır. Ee, mesela bazı insanlar şehir dışına çıktığında yemek yediklerinde mideleri bozulur. Ee, bazı insanlar şehir dışında duş aldıklarında işte egzama, sedef gibi hastalıklara kapılır. Yani sedef demeyeyim de. Bakın denizli horozumuz, daha yeni bahsettiğim kel tavuğumuzla. Bu arada denizli horozumuz tek arkadaşlar. Bunu da sahiplendireceğim. Bu horoz e, geçen sene Nisan. Yanlış hatırlamıyorsam Nisan. Bakayım bir dakika. Evet, Nisan, Nisan sonunda on günlük olarak aldım arkadaşlar. Ee, daha bir yaşında yok. Ondan sonra bu şekilde sistemimiz var. Ee, insanlarda da hastalık olabiliyor. Hayvanlarda daha çok olur. İşte insanlar ne kadar kalabalıklaşırsa o kadar çabuk böyle işte ölüm haberlerini çok duyduğunuz gibi. Ee, hayvanlarda da kalabalık bir sürüye bakmak biraz daha zor. Bunların hepsini belirtmek istiyorum. Yani hayvan beslemek başlı başına zor bir iş. Ee, lütfen hani çoluğum çocuğum heves etti, İşte iki tavuk da ben alayım ne olacak diye düşünmeyin. Bu da bir canlı arkadaşlar. Ee, hayvan beslemek ciddi zor bir iş. Kanatlı beslemek de beraberinde biraz da pis bir iş aslında. Ee, hani kedi köpek beslersiniz tuvaletini bir yere yapar ama bu hayvanların öyle bir özelliği yok.
Bunların hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar benim kendi doğrularım. Ee, katılan olur, katılmayan olur. Eleştiren olabilir. Bak eleştiren arkadaşlarımız da var. Hiçbirine ben kızmıyorum. Tabii ki hani hakaret boyutunda olmadığı müddetçe kimseye. Mesela diyor ki falandan tavuk horoz aldık. Hepsi böyle çıktı. Doğrudur abi. Yani göz var, izan var. Mesela bir tane abimiz diyor ki yorumda, kardeşimiz, abimiz bilmiyorum. Falandan tavuk aldık, kör çıktı. E sen görüyorsan alırken baksaydın. Yani sen görebilen biriysen alırken hani adam sana şey gözünü kapatıp vermedi ya, alırken bak. Değil mi mesela? Şimdi bu saçma bir yorum aslında. Yani bununla beraber hani çok mantıklı yorumlar da var. Mesela bir tane e, bayan bir izleyicimiz çektiğin pazarlar bok demiş. E, affedersiniz. Ben de hani sen daha iyilerini seyret dedim. Yani bizim kanalımıza zorla ulusal yayın yapmıyoruz yani. İşte yedinci kanal açınca ben çıkmıyorum. Adımı yazarsan çıkıyorum. Yazmayı ver. Ben çıkmayayım dedim yani hani. Başka yerleri seyredersin. Mutlu olursun. Bunlarla ilgili hiç sıkıntılarımız yok arkadaşlar. E, İlla ki eleştiri de alacağız. İlla ki övgü de alacağız. Alıyoruz da Allah razı olsun. Yani e, fikirlerimi paylaştım. Dediğim gibi bir şu pazardaki fikirlerim hakkında ne diyorsunuz? Pazarı susayım, herkesi göstereyim, çekeyim, gideyim mi? Yoksa nacizane, acizane üç beş fikrimi belirteyim mi? Bunun dışında ikinci konu, sizinle bir mangal videosu paylaşayım mı? Bu tavuk nasıl pişiyor? Ee, size bir onu göstereyim mi? İkincisi de bu. Ee, dediğim gibi lütfen fikirleriniz benim için değerli. yirmi dakikadır da gevezelik yapıyorum. Hayvanlara bir yem su vermem lazım. Yeni geldim. Bunları açtım, dışarıya saldım. Bunlar şimdi hemen girip yem bekliyorlar benden. Çünkü karınları aç. İçeriye girmelerinin sebebi o. Ee, bunlar yem bekliyorlar. Ee, dediğim gibi bu sahiplendirme konusunda söyledim. Tavuklarımın beğendiğiniz hepsi. E, hepsinin kendince bedeli var. E, videodan görüntüyü, ekran görüntüsü alıp bana Instagram üzerinden direkt mesaj atabilirsiniz. Ben de bu hayvan şu para derim. Ee, yardımcı olmaya çalışırım. Doğrusuyla yanlışıyla arkadaşlar gene söylüyorum. Ben fikirlerimi belirtiyorum. İnşallah size de bir nebze de olsun fikirlerimle fikir verebiliyorumdur. Ee, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ee, hepinizi seviyorum.